Evet, on altı numaralı kovanımız. Kapağını kaldıralım. Şunları alalım, boşları. Maşallah durumu iyi. Keki de yiyor. Evet, sıkıntı yok. Evet. Bu kaç numara? Bunun numarasını göremedim mi? Yok. Bir de bunu açalım. Arılıkta yalnız çalışmak zor arkadaşlar. Evet, çekimiz bitmek üzere. Arılar çekip bitirmek üzereler. Biz buna yeni bir kek vereceğiz. Yeter ki bahara çıksın. Kekimizi verdik. Şimdi kapatıyoruz kapağını. Ee, kamerayı da kapatacağım. Çünkü kapatamıyorum, zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, bu da sekiz numaralı kovanımız. Arıların genel durumu, birkaç tanesi durumun birkaç tanesi hariç zayıf. İnşallah hayırlı bir sezon olur. Görüşmek üzere.